Başbakan Tayyip Erdoğan bugün Eskişehir'deydi. Partisinin son ilk kongresine katıldı. Güne damgasını vuran haberi ise orada verdi. Malum AK Parti'nin otuz Eylül'de kongresi var. Erdoğan o kongrede AK Parti Genel Başkanlığı'na son kez aday olacağını ilan etti.
Teşkilatımın tüm üyelerinden helallik diliyorum. Ben hepinize hakkımı helal ediyorum. Sizler de hakkınızı helal etmenizi diliyorum.
Helallik istedi, açık açık veda etti.
Dördüncü ve son kez genel başkanlığa aday olacağız.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Eskişehir'deydi. İl kongreleri maratonunun son durağında.
Bugün seksen birinci il kongremizi yapıyoruz. Artık büyük kongremize hazırlanacağız.
Son kongrede stattaydı. Eskişehirliler Atatürk Stadı'nın tribünlerini hınca hınç doldurdu. Başbakan önce gençlere seslendi.
Sizde bu heyecan oldukça, bu aşk oldukça bizi durdurana aşk olsun. Evelallah durduramayacaklar.
Hava çok sıcaktı. Ceketini çıkardı, salvolarına P K K ile başladı.
Ben şu ceketi çıkartabilir miyim? Gençlerden geri kalmamam lazım. Bölücü terör örgütü ülkenin her yerinde, dikkat edin, AK Parti teşkilatlarına saldırıyor. Başka partilere değil. Niye? Bölücü terör örgütünün tek korkusu AK Parti'nin güçlü olmasıdır. Varlığını her yerde hissettirmesidir.
Devamının gelmesi bekleniyordu. Başbakan Erdoğan muhalefetin kulaklarını nispeten daha az çınlattı.
Ana muhalefetin genel başkan yardımcılarından bir tanesi on altı tane Avrupa Birliği üyesi ülke Türkiye örnek alınmalıdır diyor. O da o ülkelere mektup yazıyor. Türkiye örnek alınacak bir ülke değil diyor.
Bir anda sözcükleri duygusallaşmaya başladı.
Bu kardeşiniz Recep Tayyip Erdoğan fanidir. Her yaratılan gibi o da ölümlüdür. Başbakan sıfatımdan, genel başkan sıfatımdan ziyade bu partinin, bu davanın, bu hareketin bir neferi olmanın gururunu bugüne kadar yüreğimde hissettim. Makam beklemeden, takdir beklemeden, ödül beklemeden, çünkü en yüce ödül Rabbimden gelecek ödüldür.
otuz Eylül'de yapılacak büyük kurultayı hatırlattı. Son kez genel başkanlığa adayım dedi.
Dördüncü ve son kez genel başkanlığa aday olacağız. Milletin bize Nerede görev verirse biz oradayız.
Başbakan A S Parti Genel Başkanı Numan Kurtulmuş'u AK Parti'ye davet etti. Bu davete AK Parti içinde karşı çıkanların olduğu konuşuluyor. Başbakan isim vermeden sözü o dedikodulara getirdi.
Bu teşkilatı tanımayanlar ellerini ovuşturarak bizde fitne çıkmasını, nifak çıkmasını bekliyorlar. Ben bütün yüreğimle inanıyorum ki bu partide, bu davada, bu harekette, bu teşkilatın içinde asla ve asla böyle tartışmalar yaşanmayacak. Yeni süreçte de dostluk kazanacak, dayanışma kazanacak, elbette ki kardeşlik kazanacak.